Merhabalar, bu videomda sizlere Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunaydan bahsedeceğim. yirmi iki Haziran tarihinde gece dört sıfır yedide bir derece Oğlak Burcu'nda dolunay gerçekleşecek. Dolunaylar her şeyin görünür olduğu zamanı işaret ederdi. Aynı zamanda farkındalıkla ilgiliydi biliyorsunuz ki. Zıtlaşmalar olabilir. Uzun süredir alamadığımız kararları almak için harekete geçirici etkiler olabilir. Bir şeyin bitmesi, tamamlanması ve aynı zamanda fikirlerimizi net bir şekilde ortaya koyduğumuz süreçleri işaret eder. Bu dolunaydan en çok etki alan burçlarımız öncü burçlar olacak. Yani aslında Oğlak, Yengeç, Koç, Terazi burçları bu dolunaydan yoğun bir şekilde etki alacaklar. Bu dolunayla birlikte ev, aile, yuva, para, kariyerle alakalı radikal kararlarımız gündeme gelecektir. Bizler bu dönem iki tane Oğlak dolunayı yaşayacağız arkadaşlar. Diğeri de yirmi bir Temmuz tarihinde tekrar Oğlak dolunayı olarak karşımıza gelecek. Yani aslında ortalama bir aylık süre zarfında bu konular, bahsettiğim konular çok daha aktif olacaktır. Birazdan burçlar bazında değerlendirmelerini de tek tek sizlere aktaracağım. Ama önce açı, açılar bizim için önemli biliyorsunuz ki. Dolunay'a giderkenki haftamız, yani aslında dolunay öncesi günlerde biz dolunayın etkilerini yoğun bir şekilde hissetmeye başlayacağız. Özellikle yirmi Haziran'da Güneş-Neptün karesi var. Öncesinde Venüs'ü, Merkür'ü de kareleyerek ilerleyecek. Bu ne demek oluyor aslında? Bazı hayalci duygularımız olabilir, hayalperest yaklaşımlarımız olabilir, kafamız karışık olabilir. Kanma, kandırılma, gerçekçi bir bakış açısından uzaklaşma durumu olabilir hafta genelinde. Burada ne yapmak gerekiyor? Planlı işler yapmak gerekiyor ve yapacağımız, atacağımız adımlarda iyi kontroller yapmamız gerekiyor. Kolay kanmaya müsait bir yapıda olabiliriz. Burada biraz daha disiplini ele almamız gerekiyor. Çünkü Güneş Neptün karesini hafta genelinde hissedeceğiz ve sonrasında yirmi Haziran tarihinde Güneş Yengeç Burcu'na geçecek ve Yengeç Burçlarının doğum günleri kutlu olsun diyoruz şimdiden. Ee, ve devamında ve devamında bizler yirmi ikisinde, yani cumartesi günü de Dolunay'ı yaşıyor olacağız. Ya bunların etkisi, bazı kişiler Dolunay'ı tam gününde yaşayabilir etkisini. Bazı kişiler öncesinde, bazı kişiler de sonrasında yaşarlar. Ama sanki hafta genelinde bir şeyin hayalini kuracağız da artık dolunay günü zamanlarında, dolunayın civarı günlerinde çok daha Oğlak dolunayla gerçekçi, realist bir şekilde gerçeklerle yüzleşme şeklinde bir durumla karşılaşabiliriz. Tabii dolunayın bizim için açılarının nasıl olduğu da çok önemli. Çünkü dolunaylar aslında zıtlaşmayla bir karara varmadır. Aslında harekete geçiricidir. Bu güzeldir. Ee, ancak e, kadınla erkeğin karşı karşıya kalmasıdır aslında. E, bilinçaltı ile bilincin çatışmasıdır biraz da. Duygularla düşüncelerin çatışması şeklinde de deneyimler olabilir. Şimdi dolunay haritasını incelediğimizde yükselen burcu ikizler. An haritasının yükselen burcu ikizler. Demek ki eğitim, öğretim, iletişim, anlaşma, yolculuklar, ticaret oldukça önemli olacak. Ve yükselen yöneticisi ve dolunay Aslında iki sekiz aksında yerleşiyor. Güneş Yengeç'te, Venüs Yengeç'te, Merkür Yengeç'te ikinci evde, Ay Oğlak sekizinci evde. Bu ne demek oluyor aslında? Gelir gider dengesi, kariyerle alakalı konularda bir takım kararlar, zıtlaşmalar gündeme gelebilir. Bu herkesin hayatına göre değişir. Bazıları uzun süredir alamadığı kararı alır, çok mantıklı bir karar alabilir. Bazıları ise uzun süredir yüzleşmediği bir sorunla yüzleşip kaotik bir durumla da karşılaşabilir. Burası bize şunu söylüyor. Kendi parana odaklan diyor. Kazancına odaklan, kendi hedeflerine, çalışarak kazandığın paraya odaklan diyor aslında. Başkasıyla ilgili beklentilerini bırak diyor. Yani burada bırakma e, sembolizması var. Başkasıyla ilgili özellikle iş ve maddi konularla alakalı beklentilerini bırak. Kendi kazançlarına yönel. Kendinle ilgili hedeflerin, planların, hayallerin olsun, düşüncelerin olsun diyor. Şimdi burası tabii ki bazı kişiler için şöyle çalışabilir. sekizinci ev sağlık, ameliyatlarla alakalı gündemleri de karşımıza getirebileceği için bazı kişiler sağlıkla alakalı konularda para harcamaları olabilir. Aile sağlığıyla, yaşlıların sağlığıyla alakalı bir durumla yüzleşebilir. Veya şöyle olabilir, Oğlak Yengeç sembolizmasıyla birlikte kemikler, e, dizler, dişler, deri hastalıkları, işte göğüs, mide hastalıkları, bunlarla alakalı da e, bir takım problemlerle karşılaşabilir. Dolunay civarında da bunlarla alakalı e, sorunlar, ufak tefek sorunlar şeklinde yine e, karşımıza gelebilir. Aynı zamanda burada sabit yıldız etkilerimiz de yine çok aktif. Başarı veren sabit yıldızlarımız da var. Yani burada bizi güçlendiren sabit yıldızlarımız da var. Ama aynı zamanda işte Sinastra sabit yıldız var, Spekulum var. Aynı zamanda işte Atefere var. Bunlar ne demek oluyor? Çok sabit yıldızlarımız var arkadaşlar. Çok teknik terimlerden çok bahsederek ilerlemek istemiyorum ama burada biraz bazı kişilerin göz sorunları veya gerçeği görme sorunları olabileceğini gösteriyor. Gerçeği böyle net bir şekilde algılama sorunları olabilir. Diğer taraftan böyle bazı kişiler çekişmeler, işte zehirli düşünceler bunlarla alakalı olabilir. Yalancılıkla alakalı gündemler olabilir. İftiralar bu dönemde yine gündeme gelebilir. Bazı kişiler, şimdi Oğlak dolunayı ciddiyet, aşırı ciddiyet olacak ama bazı kişiler bunu depresyon şeklinde, karamsarlık şeklinde de yine e, deneyimleyebilir. Burayı ciddiyetle sorumluluklarımıza odaklanmak olarak değerlendirmek çok e, iyi olacaktır. Çünkü dolunay diyor ki sen işinde, kariyerinde, paranda plan, program yapman gerekiyor diyor. Bir engelle karşılaşırsan bile bunun da sana bir mesajı var diyor. Gitmen gereken yola biraz daha itici kuvvet oluşturacaktır. Yani bir sorunla karşılaştığımızda şunu demeliyiz e, sevgili arkadaşlar. Yani bu benim başıma niye geldi? Evren burada bana neyi öğretmek istiyor? Hangi mesajı bana ulaştırmaya çalışıyor? Biz gerçek mesajı gördüğümüzde aslında zıtlaşmaların da bizim için e, çok fayda yarattığını görürüz aslında. Hayat e, bizim kendimizi bulma yolculuğumuzda bazen sorunlar bize servis ediyor. O sorunlardan E, olayla olay olmadan çıkabiliyorsak bizim yükselişimiz gerçekleşiyor. O nedenle bu dolunaylar da hayatımız için gereklidir. Bizim beklettiğimiz, idare ettiğimiz, görmezden geldiğimiz sorunları hayatımıza hızlandırılmış bir şekilde dolunaylar e, önümüze getirir. O nedenle buradaki olan şey biraz daha bir yüzleşme şeklinde olabilir. Bazıları ayrılık, e, yol ayrımları da bu anlamda yine deneyimleyebilir. Burada Plüton'un yüz elli açısı var. Ne demek bu yüz elli derecelik açı Güneş'e? Bu bir stresli açıdır. yüz elli derecelik Plüton açısı baba, erkekler, aile bunlarla alakalı konularda bir takım streslerle uğraşılabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda uzaklar, yolculuklar, yurt dışı ile alakalı konularda da bir takım stresler olabileceğini gösteriyor. Yani plütonik bir enerji olabileceğini ve kontrolcülük, kıskançlık, kaygı dolu enerjiler de olabileceğini gösteriyor. Mars'ın Merkür ve Venüs'e güzel bir açısı var. Bu demek oluyor ki düşüncelerini ifade et, sözlerini ifade et ve harekete geç. Harekete geçersen sana destek vereceğim diyor. Güzel sözlerde bulun diyor. Sözlerini iyileştirmek için kullan diyor. Ben buradan fayda vereceğim sana diyor. Yani aslında bu dolunay sürecinde işiyle ilgili sorumluluk alan ve harekete geçen daha kazançlı çıkacaktır. Şöyle e, genel olarak baktığımızda ne önerebiliriz diye bu dolunayda e, değerlendirdiğimizde detoks yapılabilir dolunay sonrası günlerde. Dolunaydan önce değil arkadaşlar. Dolunaydan ortalama bir gün sonrası, yani işte yirmi ikisinde dolunay olacak cumartesi, pazar, pazartesi, pazartesi günü diyetlere başlanır ya genel olarak. Pazartesi günü e, diyete başlamak, detoksa başlamak iyi olur. Beden daha hızlı kilo verecektir. E, ve aynı zamanda fazla eşyalardan, eski eşyalardan, kırık olanlardan, mesela kırık, yamalı, yırtık varsa evinizde böyle eşyalar, onu elden çıkartın. Çünkü bu sizin genel olarak enerjinizi emer. Hayatınızda böyle biz ona kaçak enerji deriz. Bunlar bulunmaması gerekir. Bunları elden çıkartabilirsiniz veya hiç kullanmadığınız, yıllardır kullanmadığınız eşyalar varsa bunları yine elden çıkartmak, çıkartmak çok daha e, faydalı olacaktır. Evle ilgili tadilatlar yapabilir. Tadilatlar, tamiratlar için para harcanabilir. Bunun için işte uzun zamandır beklediğiniz bir ev tadilatı varsa bu dönem bunları yaptırmanız da yine dolunay açısından da gayet güzel, verimli olacaktır. Ailelere, ailemize, sorumluluklarımıza, yani yaşlılara, hasta olana yardım etmek yine bu dolunay için çok güzel olacaktır. Alternatif tıpla ilgilenebilirsiniz. Yine bu da fayda sağlar. İşte doğal tedavi yöntemleri, işte otlarla, şifacılıkla alakalı ilgilenmeler de yine bu dönemde bedenimize çok fayda sağlayacaktır. Diğer taraftan terapiler alınabilir. Dolunay zamanı terapiler çok güzel dönüşüm sağlar arkadaşlar.
Ee, bu neyle ilgili olabilir? Aileyle ilgili olabilir ve kariyerle, parayla ilgili olabilir ama özellikle aileyle alakalı ve parayla alakalı olmasını da tavsiye ediyorum. Yani aile dizimi alınabilir, regresyon alabilir, geçmiş e, duygusal e, bağlardan özgürleşme. Yani aslında sorunlu bağlardan özgürleşme. Biz geçmişin senaryolarını tekrar tekrar aklımızda takıntı boyutunda çeviriyorsak bunlarla yüzleşmek için çok da güzel olacaktır. İçimizde eskiye dair konuları bırakmak için harekete geçmek, işte atalarımıza geçmişle karmadan getiren konularla bunları bırakmak, bunlarla ilgili terapiler almak oldukça faydalı olacaktır. Çünkü dolunayı da faydalı kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz. Burada ne yapmak gerekiyor? Yine tavsiye olarak bunu da hatırlayalım tekrardan. Kendi kazançlarımıza güvenelim dedik. Başkalarıyla ilgili beklentili hayalleri bırakalım, hedefler belirleyelim, amaçlar belirleyelim. Ee, güvende hissetmediğimiz, bizi güvensiz hisseden yerlerden uzaklaşalım. Kendimizi güvende hissettiğimiz insanlara doğru biraz daha yakınlaşalım. Evet, şimdi burçlar bazında değerlendirmelere geçelim. Evet. Yengeç Oğlak aksında gerçekleşecek olan bu dolunayla birlikte aslında hayatlarımızda birçok kişinin tamamlanmaları olacaktır. Burçlar bazında değerlendirdiğimizde bakalım sizleri neler bekliyor. Evet. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Şimdi sizin için bu dolunay önemli olacak ve özellikle bir derece civarındaysanız sizin için çok daha önemli olacak. onuncu evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu demek oluyor ki aslında kariyerinizle alakalı, işinizle alakalı ve ailenizle alakalı dört on aksınızda etkili olacak bir dolunay süreci var. Siz ev, aile, yuva konularıyla daha çok ilgileneceğiniz bir süreçte olacaksınız. İşle ilgili bir tamamlanma, bir bitiş, bir sorun gündeme gelebilir. İşle ilgili e, terslikler bir takım gündeme gelebilir veya uzun süredir karar alamadığınız bir konuda kariyerle ilgili karar alabilirsiniz. Bazı kişiler taşınma olabilir ama taşınma bu dönemde olabilir. Ee, yine bir ay içerisinde de olabilir. Ev değişimi, taşınma, yer değişimi, tadilatlar, tamiratlar, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Bazı kişiler aile sağlığıyla da ilgilenmeler olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar dokuzuncu evinizde dolunay gerçekleşecek. Bu demek oluyor ki aslında uzaklar, şehir dışı, yurt dışı, yabancılar, eğitim, üniversite ile alakalı bir takım konular, kararlar, hızlanmalar var. Burayla ilgili e, hareketlenmeler olacaktır. Yolculuklarla ilgili sizler için hareketlenmeler olacaktır. Seyahat edeceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Hareketli olacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Yeni bilgiler öğrenebilirsiniz veya eğitim aldığınız bir konuda bir bitiş, bir tamamlanma, bir sonuç alma şeklinde yine deneyimler de olabilir.
Trafiğe çıkarken daha dikkatli olmak bu anlamda fayda sağlayacaktır. İşte evraklarınızı kontrol edebilirsiniz. Bazı konularda eksiklik varsa onları kontrol etmeniz çok daha yine iyi olacaktır. Dalgınlıklara karşı da dikkatli olmak bu dönem fayda sağlar. Bazı kişiler yakın çevre, akrabalarla alakalı bir takım karmaşalar da yaşayabilir. Yani işte kardeşler olsun, akrabalar olsun, komşular olsun, arkadaşlıklar olsun, karşıt fikirler, zıtlaşmalar veya takıntı yaptığımız geçmişte kalan bir konu tekrar karşımıza gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. İkizlerin sekizinci evinde dolunay gerçekleşecek. sekizinci ev biraz daha derin psikolojimizle alakalıdır. sekizinci evdeki dolunay bizleri biraz duygusal olarak dalgalandırabilir, biraz takıntı yapılabilir. Aynı zamanda ödemeler gündeme gelebilir. Borçlarla alakalı ödemeler, gelir giderle alakalı durumlar karşımıza gelebilir. Bu dönem aslında sizin için dolunay çok önemli olacak. Çünkü dolunayın da asendantı ikizler, yükseleni ikizler. Bu dönem para harcamalarınız, para çıkışınız, ödemeleriniz, yani planlı bir şey için de ödeme yapabilirsiniz. İşinizle ilgili bir takım kararlar verebilirsiniz. Başkasıyla alakalı gelirlerinize değil de kendi kazançlarınıza e, odaklanmanız gereken bir dönem. Çünkü önümüzdeki bir ay boyunca Güneş'in yengeçte transit edeceği süre zarfında maddi konular sizin için önemli olacak. Gelir artışınız olabilir. Tabii buna bağlı harcamalar da olabilir ama maddi konularda yön vereceğiniz, işinize yön vereceğiniz bir ay sizleri bekliyor sevgili ikizler. Bu dönem ödemeler dolunayla sizin karşınıza gelebilir. Bir de şöyle eklemek istiyorum ikizler için. Güneş Neptün karesi vardı videonun başında hatırlarsanız. Ee, özellikle yirmisine kadar kafa karışıklıkları, duygusallıklar, e, kanmaya müsait haller, hayalperest haller olabilir. Buna karşı daha dikkatli olmak gerekiyor. Sanat, müzikle ilgilenmek iyi olabilir. Dolunay etkisiyle birlikte bu hafta daha sağlam adımlar atmanız gerekiyor. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. İyi ki doğdunuz sevgili yengeçler. Ee, bu dolunay sizin için önemli ama bu bir ay sizin için önemli. Sizin döneminiz başladı çünkü. Şimdi yedinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu yedinci evdeki dolunay nedir? Demek ki işbirliği yaptığınız kişiler ve sık görüştüğünüz kişilerle alakalı bir takım fikir ayrılıklarınız olabilir diyor. Tabii ki burası eş olabilir, ortaklı çalışmalar olabilir, ee, karşımızdaki kişiler olabilir veya işimizle ilgili de olabilir. Bir karar alma, bir bitiş, bir sonuç alma durumunda olacaksınız. Bir şeyi tamamlama etkisinde. Uzun süredir geçmişte sizi yoran konularla alakalı bir şey geride bırakacaksınız ve daha çok parlamaya başlayacaksınız. Kendinizi daha çok ön plana koyacaksınız. Dolunay civarı günlerde biraz bedensel hassasiyetiniz olabilir. Duygusal olarak e, iniş çıkışlar olabilir. Geçmişe takılı kalabilirsiniz ama e, Bence şöyle kullanmak gerekiyor. Detokslar yapılabilir. Ee, bu dolunay, dolunaydan sonraki günler işte bedensel olarak imajımızla alakalı yenilenmeler içerisine girilebilir. Dolunay zamanında yapmayın. Dolunaydan sonraki günlerde e, yine değerlendirilebilir. Dolunay civarında biraz duygusal dalgalanmalar da yengeçler için olabilir, mümkün. Evet. Sıradaki burcumuz Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olanlar. altıncı evinizde bir dolunay gerçekleşecek. altıncı ev sağlık evidir. Günlük rutinlerimizdir, çalışma koşullarımızdır, hizmet ettiğimiz alanlardır. Günlük rutinlerinizde bir şey değişebilir. Hizmet ettiğiniz alanlarda işinizle alakalı bir karar alabilirsiniz. İş arkadaşlarınız, çalışma arkadaşlarınız, yanınızda çalışanlarla alakalı bir takım zıtlaşmalar olabilir, fikir ayrılığı olabilir. Evcil hayvan bakımıyla ilgilenebilirsiniz. Diğer taraftan sağlık hassasiyetiyle alakalı gündemler olabilir. Bu sağlık hassasiyeti aile sağlığıyla da ilgili olabilir. Bazı kişilerin işte varsa önceden bir durumu ameliyatla alakalı gündemlerde yine karşınıza gelebilir. Bu dönem daha, şimdi Güneş de Yengece geçti ve on ikinci evinizde, bu dönem daha içe dönük olabilirsiniz. Daha geri planda kalabilirsiniz veya gizlilikle ilerleyebilirsiniz ve bir aylık gündem zarfında işte daha çok bedeninizle, sağlıkla, hastane işleriyle ilgilenmeniz de mümkün olabilir. Bazı kişiler için de seyahatler, yurt dışı ile alakalı konular da yine gündeme gelebilir. Dolunay civarı günlerde sağlığınıza dikkat edin diyorum. Evet. Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başaklar, beşinci evinizde dolunay gerçekleşiyor. beşinci ev neydi? Çocuklar, aşk hayatınız, hobiler, yaratıcılığımız, sahneyle alakalı işlerdi. Bu konularda bir dolunay var. Şimdi e, bunlarla ilgili bir tamamlanma, bir bitiş olabilir. Bir e, ön planda yaptığınız işlerle alakalı bir takım kararlar alınabilir. Çocuklarınızla alakalı bir takım kararlar alınabilir. Bazı kişiler hamilelikle ilgili haberler alabilir. Diğer taraftan çok sorunlu, kaotik bir ilişkiniz varsa e, bu dönem bazı kişiler için ayrılıklar olabilir. E, ayrılıklarla ilgili gündemler olabilir. Ama faydalı geçişi de var. Yani burası direkt çok ım, problemli durmuyor. Bazı kişiler bu konudan faydalar da görebilir. Ama yeni ilişkiye başlamak için ideal zamanlar mı derseniz hayır değil. Peki Güneş Yengeç on birinci evinizde transit edecek bu dönemde. Ne demek oluyor aslında bu? Daha sosyal, dışa dönük olmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Ama bazı kişiler arkadaşlıklarla, dostluklarla alakalı zıtlaşmalar, fikir ayrılığı da yine e, yaşayabilir. Ben Başaklara şunu da söyleyeyim yine. Hafta genelinde Neptün karesi sizi etkileyecek. E, bu demek oluyor ki bir şeyde kafa karışıklığınız olacak. İşte e, gerçekçi göremeyebilirsiniz bazı konuları veya dolunaya doğru bir hayal kırıklığıyla alakalı gündem olabilir, kafa karışıklığıyla alakalı veya eşle alakalı, aileyle alakalı böyle bir kafa karıştırıcı gündemler olabilir. Dolunayla birlikte de daha gerçekçi bir karar da verebilirsiniz.
Ve sıradaki burç teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Dördüncü evinizde dolunay gerçekleşecek. Dördüncü ev yaşadığınız yer, adresiniz, eviniz, aileniz, yuvanız, emlakla alakalı konular olacaktır. Bu konularda bir karar verebilirsiniz. Bir tamamlanma, bir bitiş, bir yer değişimi, bir taşınmayla alakalı gündem olabilir. Hatta bu önümüzdeki bir aylık süre zarfında da yine gündeminizde olabilir. Ee, işte ev tadilat tamiratı ile ilgilenilebilir. Ee, ev içinde olan konular, aileyle alakalı konularda ilgilenmeler olabilir. Sizin bu dönem odaklanmanız gereken kariyeriniz, sosyal hayatınız, dışa dönük olma, statünüzle alakalı konular. Kendinizi kariyerinizde daha çok ortaya koyacağınız bir dönemde olacağınızı söyleyebilirim. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Üçüncü evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Üçüncü ev eğitim, öğretim, bilgi, yolculuklar, kardeşler, akrabalar. Burayla alakalı bir hareketlilik var, bir karar olabilir. Yeni bir şeye başlayabilirsiniz. Aslında dolunaylar bitiş, bitişle alakalı olsa da burada iyi açılar yaptığı yer, yerlerde olduğu için burada eğitimle alakalı kararlar alınabilir aslında. Bazıları için bitişle alakalı tabii ki olabilir. Yakın çevre, akrabalar, burayla alakalı fikir ayrılığı, tartışmalar da yine gündeme gelebilir sizin için. Şehir dışı, yurt dışı, uzaklara gitmek çok daha iyi olacaktır. Size iyi gelecektir. Yeni bilgiler öğrenmek, akademik yeni bilgiler almak size fayda sağlayacaktır. Odağınızı uzağınızdaki kişilere aktarabilirsiniz. Bol seyahatler bu dönem yapabilirsiniz. E, Dolunay'a doğru giderken e, biraz kafa karışıklıkları olabilir, fikir ayrılıkları olabilir, hayal kırıklıkları olabilir. E, Neptün kareleri var çünkü. Dolunayla birlikte de daha gerçekçi adımlar olabilir. Dolunay civarında biraz depresif olabilirsiniz. Ee, doğada vakit geçirmeniz dolunay civarında size çok daha iyi gelecektir. Evet, yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, yayların ikinci evinde dolunay gerçekleşiyor. Bu parayla alakalı, aslında sahip olduğumuz değerlerle alakalı bir dolunay süreci olacağını gösteriyor. İşinizle ilgili bir karar verebilirsiniz, harekete geçebilirsiniz kariyerinizle alakalı. Bir şeye para harcaması olabilir, yatırım yapabilirsiniz, kredi çekebilirsiniz bu dönem. Çünkü Güneş sekizinci evinizde transit edecek. Bu demek oluyor ki aslında sizin için biraz daha içe dönük olacağınız bir süreci de gösteriyor veya sağlık konularıyla da yine ilgilenebileceğiniz, aile sağlığıyla ilgilenebileceğiniz durumları da işaret edebilir. Ancak hafta genelinde Güneş-Neptün karesini hissedeceğiz. Bu demek oluyor ki dolunaya doğru giden zamanda kafanız karışık, duygularınız karışık olabilir. E, yapacağınız işleri çok kontrollü yapmanız gerekiyor. Hataya yer verebilirsiniz. Hatalar olabilir. Ama sanatla ilgilenmek açısından, yaratıcılığımızı ortaya koymak açısından oldukça yine e, faydalı olacaktır. Dolunayla birlikte hem para hem de maddi konularla alakalı bir takım harekete geçirici, karar verdirici durumların olabileceğini söyleyebilirim. Evet.
Ve Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar dolunayın başrol oyuncusu sizsiniz. Hatta bir dolunay daha yaşayacaksınız. Hemen bir ay sonra Temmuz'da yirmi dokuz derece Oğlak'ta olacak. O yüzden Oğlaklar için bu dönem çok önemli olacak. Bakalım hangi konularda. Şimdi dolunay civarı günlerinde bedensel hassasiyetler olabilir, duygusal hassasiyetler olabilir. Biraz kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Doğada olmanızı öneriyorum. Toprakla temas etmenizi öneriyorum. Şimdi Güneş e, yedinci evinizde olacak. Bu demek oluyor ki aslında odağınız ikili ilişkilerde, işbirliklerinde, ortaklı işlerde. Burada bir takım zıtlaşmalarla alakalı gündemler karşımıza gelebilir. Fikir ayrılıkları gündeme gelebilir. E, ve burası daha çok görüştüğümüz kişilerle ilgili de çalışabilir, eşle, ortaklı çalışmalarla ilgili de çalışabilir. Bir şeyi bitirme kararı alabilirsiniz. Bu dönem sistem size diyor ki mantıklı olmak yerine daha duygusal kararlarınız olabilir. Daha duygusal, yani biraz daha empati yap diyor aslında size sistem. Katılıklarını kenara bırak, empati yap diyor. Ee, her şeyi aşırı realist düşünmemek gerekiyor dolunayla birlikte. Bu dönem işbirliğine açık olduğumuz takdirde hayatımıza daha iyi ilerleyebileceğimiz süreçleri oluyor. Bir şeyi bitirme kararı olunabilir veya ev, aileyle alakalı, emlakla alakalı bir takım kararlar da yine alınabilir. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Şimdi Kovalar için on ikinci evde bir dolunay olacak. on ikinci ev sağlıkla alakalı bir alandır. Hastanelerle alakalı bir alandır. Veya e, içimize attığımız, gizlediğimiz, içimize hapsettiğimiz konularla alakalıdır. Bu dolunay sizler için sağlık gündemleriyle alakalı bir takım hassasiyetler getirebilir. Bir şeyin tamamlanması, bitmesiyle alakalı gündem olabilir. Gizli, saklı, aileden, geçmişten gelen bir konuyu öğrenebilirsiniz. Ee, aynı zamanda burada şöyle de bir değerlendirme yine karşımıza gelebilir. Güneş Yengeç altıncı evinizden geçecek bir ay boyunca. Her şekilde sağlığına iyi bak diyor. Günlük rutinlerini değerlendir diyor. Hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı hareketlenmeler olabilir. Aile, işinizde aile desteğini yine e, alabilirsiniz. İş arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Aslında geri planda gizlenmek yerine daha ortada görevlerini ve sorumluluklarını yerine getir diyen bir dolunay sürecinde olacaksınız. Bedeninize iyi bakınız. Dolunay civarı günlerde ufak tefek böyle sağlık sorunları, işte kemikler, dizler, dişler, mide ile alakalı ufak tefek sorunlar karşınıza gelebilir. Evet. Balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Balıklar için on birinci evde dolunay var. Dostluklar, umutlar, gelecek beklentileri, ekip çalışmaları, grup çalışmaları.
Kalabalık olarak yaptığım, yaptığımız aktivitelerle alakalı. Demek ki burada arkadaşlıklarla alakalı bir takım fikir ayrılıkları karşımıza gelebilir. Kalabalık gruplarla alakalı bir takım zıtlaşmalar gündeme gelebilir veya bir arkadaşla yolların ayrılması olabilir. Şimdi on bir beş aksı dediğimiz konuda aşk, ilişkilerle alakalı hareketliliğin olduğu, çocuklarla ilgili konuların hareketlilik olduğu bir dönem. Sizin aslında odaklanmanız gereken konu kendi yaratıcılığınızla alakalı, işte sahneyle alakalı konularınız varsa bunlarla alakalı olabilir. Ee, işte ilişkiler, aşkla alakalı konular olabilir. Önümüzdeki bir ay boyunca eğlenceye, hobiye, sanatsal aktivitelere yönelmeniz sizin için fayda sağlar. Ee, bazıları için önümüzdeki bir aylık sürede aşktan ve ilişkilerden fayda göreceği bir süreç olabilir ama dolunay civarı değil. Dolunay civarında biraz ilişkilerde zıtlaşmalar gündeme gelebilir ama dolunay size kötü bir açı yapmıyor. Ama buna rağmen de daha planlı olmaya ihtiyacınız var. Hayalperest bir yaklaşımla değil, daha e, net kararlar olmanız gerekiyor. Çünkü hafta genelinde baktığımızda Neptün kareleri de yaşanacak. Demek ki bir yerde gerçekçi olmayan, realist olmayan bir bakış açısında olduğunu gösteriyor. Her şeyi planlı ilerlemeniz çok daha iyi olur. Dolunayla birlikte belki bazılarınız hayal kurduğu bir şeyle böyle bir hayal kırıklığı gibi gündemlerde karşınıza gelebilir. Evet. on iki burcumuzu tamamladık. Dolunay süreci umuyorum ki hepiniz için faydayla, güzellikle gelir geçer. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.